Değerli arkadaşlar, bu kanalı uzun süredir izleyen değerli dostlarım biliyorlar. Bu kanal aynı zamanda bir fikri takip kanalıdır. Yani ben bir haberi verdikten sonra peşini bırakmam. E, o haber ertesi gün ne hale geldi, ne oldu, ne bitti. Ta ki o haber artık haber niteliğini kaybedene kadar olayı takip ederim. Mesela üç yıldır bir savaş sürüyor Ukrayna'da. Dönün bakın geriye doğru, her gün bir Ukrayna haberi vermişim. Çünkü sürüyor. Her gün bir şey oluyor orada. O yüzden. Şimdi e, Sudan'dan da takipteyim tabii ki. Çünkü bir defa Port Sudan'a e, Birleşik Arap Emirlikleri tarafından verilmiş SİHA'larla saldıran bir isyancı milis grubu gerçeği üzerinden değinmiştik. Port Sudan nedir? Port Sudan adı üstünde Sudan Limanı. Yani Kızıldeniz kıyısında bir liman. Burası e, on beş Nisan iki bin yirmi üçte patlak veren Sudan İç Savaşı'ndan sonra özellikle Hartum'un e, büyük bir bölümünün öncelikle milislerin eline geçmesi, hatta Başkanlık Sarayı ve e, onun yakınındaki Ordu Tugay Komutanlığı gibi nedeniyle e, meşru askeri lider Genelkurmay Başkanı Abdülfettah El-Burhan komutasındaki ordunun bütün komuta kademesi, meşru hükümetin tüm üyeleri, Birleşmiş Milletler kurumları başta olmak üzere uluslararası tüm kurumların çalışanları ve kur-, yapıları Port Sudan'a taşındı. Port Sudan bu savaş sırasında, iç savaş sırasında, iç çatışma sırasında fiilen bir e, başkent oldu. Yani şey değil. Gerçi bundan yaklaşık bir ay önce e, Abdülfettah el-Burhan Hartum'a ayak bastı. E, yıkılmış yakılmış e, başkanlık sarayından dünyaya fotoğraf da verdi. Gerçekten milislerin Hartum'daki varlıkları da büyük ölçekte yok oldu ama Hartum hala da her türlü çatışmaya ve saldırıya açık bir şehir olduğu için hükümet de olsa, e, komuta kademesi de olsa Port Sudan'da çalışmalarını sürdürüyorlar. Kendileri açısından daha güvenlikli bir alan. Üç gün önce ilk saldırı yapıldı. E, yaklaşık on bir drone'la. E, bunların işte Birleşik Arap Emirlikleri tarafından e, isyancılık, isyancılara tedarik edildiğini e, bizzat Sudan Dışişleri Bakanlığı açıkladı. Yani bizim e, açıklamamızdan kaynaklanan bir durum değil. Ve Özellikle Mart ayında Hartum'u kaybettikten sonra Darfur'a çekilen ve bu Darfur'da Kenya'da yapılan toplantılar çerçevesinde sürgünde paralel bir devlet, paralel bir hükümet kuran milislerin çok öfkeli oldukları belirtiliyor. Yani Hartum'u kaybetmiş olmaları bütün planlarını mahvetmiş durumda. Çünkü onlar Hartum'da bir hükümet açıklayıp esasında Sudan'ın esas hükümetinin kendileri olduğunu dünyaya duyurup e, tanınma isteyeceklerdi. Ama şimdi tabii bunu tam olarak yapamıyorlar. Bu yüzden Port Sudan'ı sürekli bombalıyorlar ve yüz binlerce kişi için güvenli bir liman burası. Şimdi yeniden bugün de dün akşam saatleri itibariyle falan üçüncü gündür saldırı sürüyor. Üçüncü gündür e, saldırı sürüyor ve Port Sudan Havalimanı'nda havalimanını da hedef alan bir saldırı oldu. Bakın Ajans France Press'e konuşan bir havalimanı yetkilisi Port Sudan Havalimanı'ndaki sivillerin bulunduğu bölüme bir insansız hava aracının saldırdığını söyledi. Bu olay iki gün önce askeri üssün ilk kez insansız hava aracı saldırısına uğramasından sonra yaşandı. Saldırının ordu tarafından e, milislerin e, gerçekleştirdiği belirtiliyor. Savaş mağduru ülkenin ana uluslararası giriş limanındaki tüm uçuşların durdurulduğunu söylüyor. Şimdi orası öyle bir yer ki dünya ile bağlantılarını sağlayan tek yer Port Sudan. Yani hem liman olarak hem havalimanı olarak. Şimdi bunlar durdurulduğu andan itibaren Sudan'ın dünya ile bağlantısı e, kopmuş oluyor. E, ve sonuç itibariyle saldırılar aynı zamanda Abdülfettah el-Burhan'ın karargahına yakın noktalarda e, şey yapıyorlar. Üçüncü bir insansız hava aracının Birleşmiş Milletler Yardım Kuruluşları ve yüz binlerce yerinden edilmiş kişinin Hartum'dan taşındığı yoğun nüfuslu şehir merkezindeki Güney Limanı yakınlarındaki bir yakıt deposunu vurduğu ifade ediliyor. Ee, ve bunlara karşı askeri bir üsten uçaksavar ateşi açıldığı ifade ediliyor. Ve inanılmaz bir kaos yaşanıyor tabii ki e, Port e, Sudan'da. Uzmanlara göre e, Birleşik Arap Emirlikleri'nin çok sayıda kamikaze drone verdiği ifade ediliyor.
Yani o bölgede inanılmaz bir sonuca doğru gidiyoruz. Şimdi Hakan Fidan, Türk Dışişleri Bakanı, on sekiz yirmi dört saat önce Abu Dhabi'deydi. Muhammed Bin Zayed tarafından da kabul edildi. Suriye konusunun konuşulduğu vesaire diye bir laflar ediliyor. Bence bunun konuşulmuş olması daha mantıklı veya konuşmadılarsa da mantıksız. Yani sonuç itibariyle burası, yani Sudan, e, Somali gibi Türkiye'nin stratejik Afrika boynuzu politikasının ve stratejisinin en önemli virajlarından biri. Biz burada da tıpkı Libya'da olduğu gibi isyancılara karşı meşru yönetimi destekliyoruz. Bu doğru bir politika. Ve bu meşru yönetimi destekleyerek aynı zamanda Birleşik Arap Emirlikleri, İsrail falan gibi e, bir takım gereksiz unsurların e, orada güçlenmesini de engelleyen bir kimlik taşıyoruz. Bu da böyle bir durum. O yüzden Sudan'da yaşanılan olayları takip etmekte, orada e, kimin ne halt çevirdiğini iyi tespit etmekte ve gerekirse Türkiye ve Mısır birlikte olarak Sudan yönetiminin yanında müdahale etmekte yarar vardır. Çünkü parçalanmış, düşmüş bir Sudan aynı zamanda Türkiye açısından, Mısır açısından, Libya'daki Türk varlığı, Somali'deki Türk varlığı açısından büyük bir risktir. Bugün Uluslararası Adalet Divanı Sudan'ın açmış olduğu dava çerçevesinde bir karar aldı. Ee, Sudan Uluslararası Adalet Divanı'na Lahey'e şey demişti, burada e, milisler Darfur'da şey yapıyorlar, e, soykırım yapıyorlar. Bu soykırımın da destekçisi Birleşik Arap Emirlikleri'dir. Bununla ilgili bir karar almanız lazım dediler. E, ama ne yazık ki Uluslararası Adalet Divanı evde yeteri belge bulunmadığı gerekçesiyle davayı düşürdü. Birleşik Arap Emirlikleri sıyırmış oldu. Oysa Sağır Sultan bile biliyor ki oraya bütün silahı, şunu, bunu Birleşik Arap Emirlikleri yolluyor. Hoşça kalın.